Oğulcan.
Fadırım.
Oğlum burada bizden başka kimse yok. Acaba direkt bizi mi seçtiler?
Vallahi onu ben de fark ettim ama şimdi bir sana bakıyorum, bir kendime bakıyorum. Ben de olsam bizi seçerdim. Diğerlerini şutlardım. Şu bakış nasıl peki?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Normal bak işte ya, abartma.
Fadırım bir karışma. Sen de bir baksana.
Allah Allah.
Ya şimdiden alışalım, prova olsun.
Oğlum saçmalama bir ya.
Fadırım bak biliyorsun Almanya'ya gideceğim ben. Ha? Ne oldu benim? Bu başka bir şey oldu ya. Bir tık daha mı sert erkeği oynasan? Bu hani seni istiyorum ama tam da karar veremedim bak. Madırıma nasıl bakarsın öyle baksana be.
Yok dur, ismini söyleyeyim. Şengül.
Sen böyle mi bakıyorsun Madırıma?
Böyle bakıyorum tabii, nasıl bakacağım?
Bana böyle mi bakıyorsun? Sen böyle...
Selam.
Merhaba.
Hazırsanız ben sizi şöyle alayım.
Nazlı Hanım.
Karıştırdınız Ceren.
Memnun oldum, olacağım ben de.
Ben de memnun oldum. Hazır mıyız?
Aşağıda karavanları göremedim. Bir de makyaj falan yapılmayacak mı acaba?
Aa, maalesef karavan yok. Saç makyaj düzeltilecekse bir bakalım. Ben sizi şöyle bir alayım.
Yani yapımcı cimri çıktı. Bak bir önceki işimde Nazlı Hanım vardı. O olsa böyle olmazdı.
Elleri göreyim.
Elli Evliyim ama yüzüğü çıkarabilirim.
E,
Dursun mu?
ben de evli değilim ama manitam Almanya'da. Yüzey yapılacak mı acaba? Hafif bir gölge yaparsak şuraya.
Teşekkürler, sağ olun.
Hazır mıyız?
Biz hazırız da acaba bu reklam ne zaman yayınlanacak? Bize menajerimiz çok bir bilgi vermedi de.
Şöyle ki internet ilanı ve dergi reklamımız olacak. Hatta yarına yetişmesi gerek.
Direkt ünlü olacağız desem.
Evet, hazırsak başlayabiliriz.
Hazırız hocam.
Tamamdır. Biraz daha yakın durup tokalaşın beyler.
Hocam ben tam olarak duyguyu anlamadım. Na- nasıl bir duyguda olalım?
Fark etmez o. Biraz daha yakın duralım lütfen.
Oğlum düzgün tut şu elimi.
Biraz mesafe açalım lütfen.
Hocam şimdi yakın dediniz.
Çok yakın oldu.
Oğlum şu bakış oluyor mu?
Ne bileyim kafana göre tak.
Oğulcan. Şengül.
Afra.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.